Arkadaşlar merhaba. iki bin üç iki bin on iki model Honda grubu ile ilgili şu anki şanzımanımız Honda C R V. Şöyle gel buraya doğru. İkinci viteste kaydırma arızası. Balataları dökülür. Nemden dolayı dökülme yapar balatalar. Bu sefer kaydırır balataları. Kaydırdığı için de boşlayarak vurur. Bazı arkadaşlar şey der. Ee, yağ değiştirdim düzeldi. Öyle bir şey yok. Yağ değiştirdin mi bu balatayı buraya koyamazsın. Bu balatayı yüzeyine koyamazsın. Düz olmuş balatalar. Dökülmeden dolayı şöyle dümdüz balatalar. Yüzeyde balata yok. Bu sürtünür. Boş bir şekilde sürtünür. Ve filtreyi tıkadıktan sonra da yakmaya başlar şanzımanı. İç kısmını daha çok hasar vermeye başlar. Hani ben yağ değiştirdim veya orijinal yağ kullanalım diye bir şey yok bu şanzımanlarda. Hani bu iki bin üç modelde sonuçta çıktığında o kadar kaliteli bir yağ yoktu. O yüzden bunlarda öyle yağymış falan çok takılmanıza gerek yok. iki bin üç model C R V ile iki bin on iki model C R V, Honda Accord iki dört, iki sıfır, Civic F B yedi olabilir. Bunlarda hemen hemen mantıklar aynıdır. İçleri farklıdır ama mantıklar aynıdır. Sistem olarak. dört ilerisi var, beş ilerisi var. Onlar da fark eder. Şimdi şöyle bekle. Şanzımanın iç kısmında filtremiz var. Filtrenin iç kısmı balata tozlarıyla dolmuş. Bu şanzımanın iç filtresi, bir de dış filtresi var. Çoğu müşteri dış filtreyi değiştiriyor, devam ediyor. Halbuki içinde de süzen bir filtre var. Bunu Japon içine boşu boşuna koymamış. Demiş ki bu filtre tıkandığı zaman bu şanzımanı indireceksin. Ama bizim Türkiye'de ne oluyor? Filtreyi değiştireyim devam edeyim oluyor dışarıdaki şeylerde, sistemlerde. Halbuki öyle değil işte. Değiştir dediğinde anla ki şanzımanın içinde bir sorun vardır. Bu şanzıman, hani filtre tıkandığı zaman şanzımanı indir demek istiyor. İçine koymasının sebebi de bu zaten. Mesela şu da yeni filtremiz. Şöyle içine bakalım. Şunun içine bakalım. Balata tozu dolu. Hani ilkten balatayı dökmüş, filtreye doldurmuş, filtreye tıkamış, yağ ememeyince artık içini yakmaya başlamış şanzıman. Sebep budur yani. O yüzden hani yağ falan çok takılmanıza gerek yok. Bu şanzıman da şöyle mesela şuraya toplanıyor. Şu yüzeye toplanıyor komple kule şeklinde. Beyinler bunlar. Yağ basıncı gelecek. Yoluna göre şu içerideki sibopları ittirecek. Bir dakika. Şöyle. Yağ basıncı gelecek, ittirecek. Ondan sonra işi bitince bırakacak kendini. Şöyle yaylı sistem var. Bunlar da sıkışabilir. Bu sistemler de sıkışabilir. Bunların arasına çapak girer, toz girer. Yüzey alüminyum sonuçta. Yüzey alüminyum olduğu için çizme de yapabilir. O yüzden de sıkışabilir. Pompamız şurada geziyor. Yağ pompası şurada gezer. İki tarafta. Bu da şurada olur. Şu yüzeyde olur.
Yani demek istediğim yağ değişimiyle bir şeyi kurtaramazsınız. Sorunu daha çok büyütürsünüz. O yüzden bunlara da dikkat edeceksin. Çoğunlukla bir de şu valfler bozulur. Bu valfleri de yan sanayi taktığınızda bu valfler de bozulur çok. Yan sanayi olmayacak bu valfler. Çıkma gerekirse orijinal bulacaksınız. Yoksa bu valfler şanzımanın içini de yakar. Şu valfler. Daha çok zarar verir şanzımanın iç kısmına. Yan sanayileri satılıyor ama iyi bir şey değil yani. Arıza ararsınız daha çok. En temizi mekanik kısmına ilk önce bakmak. Şanzımanın iç kısmına. Şimdi bu bu şekilde toplanacak. Şunlar yeni misal filtresi, ara saç plate'leri, balatalarımız. Tut bakayım şöyle. Balata markası da önemli. Misal Lintex diye bir balata vardır. Lintex çok tavsiye edilmez bunlarda. Exedi diye bir balata vardır. Bunlar bunlarda güzeldir. Performanslı balatadır yani. Öbürküleri yüzeyden atma şansı vardır. Küçücük ince bir kağıt parçasıdır yüzeyde bunlar. Takım halinde bütün balataları değişecek. Şöyle. Hani sadece ikinci vites şöyle balata takıp da da yürütülebilir bu araba ama sonuçta para alıyoruz insanlardan. Şöyle de balataları var. Bu bir tasın, öbürküleri de öbürkü tasların mesela. Ortalama yirmi üç yirmi yedi tane kadar falan balata var içinde. Şunlar mesela conta takımı. İçinde keçeleri, o-ringleri, tasların o-ringleri falan da vardır. Şu piston dediğimiz olayların komple çevre o-ringleri falan, keçeleri, teflonları, selenoid altlarındaki contalar, şöyle ince kesim contalar. Şöyle pistonlar. Pistonlarda o-ringler. Şöyle. Şöyle o-ringler vardır. Bunlar zamanla aşınabiliyor, düzlenebiliyor şöyle yüzeyleri. Yuvarlak olacağı yerde düzlenebiliyor. Bunlar takım halinde değişecek. Bunlar takım halinde değişecek güzelce. Ondan sonra bir sorun varsa valflere yönelebiliriz. Dışındaki valflere vesaire. Onlara yönelebiliriz. Mekanik kısmı bilmeden hiçbir şekilde dışarıdan işlem yapılmaz anlayacağınız. İkinci viteste kaydırarak vurma varsa zaten direkt şanzımanı indirin aşağı. Öyle bir durumda. Ben yağ değiştirdim düzeldi diye bir şey yok. Videomuz bu kadar. Honda'sı olanlara bu şekilde bir video çekelim dedik.